Perihan Korkmazer.
Numara 409.
Sultan.
Abi. Annem benim yüzümden böyle oldu.
Sakin ol Sultan. Sakin ol güzelim. Nasıl, daha iyi mi?
İçeride iyi.
Babam?
O da içeride.
Ben bakayım anneme, tamam mı? Ne oldu baba?
Doktor bekliyoruz. Acilde ilk müdahalesi yapıldı ama şimdi iyi.
Doktor bey, annemin nesi var?
Aslında yeni değil. Siz bilmiyor muydunuz?
Neyi? Neyi baba, neyi?
İlaçlarını düzenli alsın. Tetikleyici bir olay yaşamış sanırım. Mümkünse stresten uzak ve gece uykusu.
Evet.
Hastayı çıkartabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Babaannemin nesi var? Anne.
<laughs> Aziz. Oğlum. Bak baban da burada. Hadi sen işinin başına git oğlum.
Anne bunları şimdi sen düşünme istersen.
Hadi oğlum git sen.
Babaannemin nesi var?
Tahsin.
Tamam Peri.
Tahsin.
Tamam Peri, tamam.
Hadi Aziz git oğlum.
Oğlum hadi gel.
Baba ne olur ya?
Oğlum evde konuşuruz bunları sonra.
Baba.
Oğlum tamam şimdi git, annenin bir şeyi yok. Birazdan çıkacak zaten. Hadi git. Sonra sonra.
Tahsin. Sakın. Sakın.
Baba. Annemin neyi var?
Gülten siz Perihan'a yardımcı olun. Ben çıkış işlemlerini yaptıracağım.
Tamam.
Sen gel benimle.